Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizinleyiz.
Yepyeni bir videoyla sizinleyiz.
Arkadaşlar, Asel'in elinde bir kutu var. Bu Niloya'nın altmış parçalık puzzle kutusu arkadaşlar. Birazdan kutu açılışı yapacağız sizinle ve Asel'le beraber altmış parça puzzle'ımızı tamamlamaya çalışacağız. Hadi bakalım, geliyoruz. Arkadaşlar masamızı getirdik. Üstünde güzelce puzzle'ımızı yapalım diye. Şimdi kutumuzu açacağız. Şöyle bir jelatini var arkadaşlar. Bu jelatinden bir kurtaralım kutuyu, açalım. Evet, kutumuz böyle arkadaşlar. altmış parça bir Niloya puzzle'ı. üç yaşından küçük çocuklara uygun olmadığı yazıyor kutunun üstünde.
Küçük çocukların neden uygun olmadığını yazıyor.
Evet, çünkü küçük çocuklara tehlikeli olabilir. Ama Asel İnci artık büyüdüğü için ona uygun değil mi kızım?
Evet.
Evet Asel, hadi bakalım neler yapabiliriz bunlarla? Puzzle'ımızı nasıl yapacağız acaba? Şimdi dur, şöyle poşetimizin şu yapışkan kısmını çıkartacağız.
Bak.
<clears throat> Dur bir tane. Tam açamadım.
Evet. Sen açamadıysan iyi.
<laughs> İyi mi? <clears throat> Evet. İşte burada altmış parça Niloya puzzle'ımız.
Hadi şimdi bunları birleştirelim.
Evet, hadi şimdi bunları birleştirelim. Bir bakalım hele nasılmış. Bu arada Niloya, bak senin puzzle'ını aldık, görüyor musun? Beğendin mi?
Çok beğendim Asel abla.
<laughs> Yerim ben seni Asel abla, Asel abla. Arkadaşlar bir bakalım puzzle'ımız nasılmış.
Buna uygun olduğun, buna uygun olacağını bulmamız gerek.
Evet. Arkadaşlar puzzle'ımızı kutunun üzerinde bulunan resme göre yapmamız gerekiyor. Değil mi Asel?
Evet.
Hadi bakalım nasıl yapacağız? Önce şöyle arka taraflarını ön yüze doğru çevirelim. Yani şu koyu pembe tarafları ters çevireceğiz bir tanem. Hadi sen de çevir, yardım et bana.
Neden ters çeviriyor?
Ters çevireceğiz ki resmimizi oluşturabilelim. Hadi Asel, şunları ters çevir bir tanem.
Tamam.
Çok güzel olacak inşallah. Şöyle koyu pembelikleri yok edelim. Evet, çok güzel. Bak böyle koyu pembeyi ters çeviriyoruz ki şeklimizi oluşturabilelim Aselcim. Yoksa arka tarafından oluşturamayız. Hadi bakalım. Yardım etsene bana. Bal bebek. Yardım et çabuk bana.
Yardım ediyorum ya.
Hadi.
Görmüyor
Yani sanki biraz oyalanıyorsun gibime geldi. Hadi bakalım şu koyu pembeleri ters çevirir misin Asel?
Ee, tamam.
Hadi. Seni bekliyorum bal bebek. Baldan tatlı bebek.
Ters çeviriyorum ben.
Aferin kızıma. Bak şöyle, hayır öyle değil.
Sonra.
Bak koyu pembeyi arkaya vereceksin Aselcim. Bak böyle. Tamam mı kızım?
Tamam.
Tamam, zaten bitti. Şimdi nasıl yapacağız biliyor musun Aselin'cim?
Biliyorum.
Bu böyle kutumuzu şöyle dik koyacağız. Bu kutumuza göre şeklimizi oluşturacağız. Resmimizi oluşturacağız. Öncelikle nereden başlayalım? Üst taraftan da başlayabiliriz, alt taraftan da başlayabiliriz. İşimizin kolaylaşması için öyle bir şey yapabiliriz.
Aa,
Mesela çam ağacından. Sol başta çam ağacı görüyorum.
aa bak bir göz.
Çam ağacı. Göz mü?
Bir göz buldum ben.
Hmm. Evet, o göz kimin olabilir resme bakınca?
Hmm, Niloya mı olabilir mi?
Evet. Evet, tabii ki Niloya'nın gözü. Peki Asel bak mesela Niloya'nın yüzünün parçalarını da burada gördüm. O zaman şöyle Niloya'yı <clears throat> parçalar halinde buraya koyalım bence, değil mi? Orada dursun.
Evet.
Bak şöyle gördüm bunları da. Arkadaşlar size de kolaylık olsun diye. Önce Niloya'nın vücudunun parçalarını bulabilirsiniz. Bu da kolu olsa gerek. Evet bak bu öbür gözü, gördün mü? Evet. Çok kolay olacak şimdi. Daha kolay olacak değil mi kızım?
Evet, daha da kolay oldu.
Evet. Mesela Niloya yazısının parçalarını da buldum burada. Böyle.
Niloya.
<clears throat> Evet. Bak dur. Dur anneciğim. Üçüncü parçayı da buldum. Hayır hayır karıştırmayalım. Böyle ayrı ayrı koyalım.
Neden almayayım? Hı.
Alabilirsin tabii ki ama karıştırmayalım dedim. Şimdi ayrı ayrı koyalım ki e, Niloya'nın yüzüyle karışmasın, olur mu?
Tamam, anladım.
Bakalım. Anladın mı?
Anladım.
Aferin sana. Biraz daha uğraşmamız gerekiyor Aselinci. Hmm.
Biraz daha uğraşmış.
Evet. Bu ağacın göv- gövdesi. Bak bunu anladık.
Gövdesini de koyalım.
Evet. Bu ağaç kısmı var ya. Ağaç kısmının gövdesi. O zaman arkadaşlar biz bunu yapmaya başlayalım. Sizi de böyle çok sıkmayalım. Biz parçayı tamamlayalım ve size gösterelim. Olur mu?
Ay.
Hadi bakalım. Arkadaşlar uzun bir çabanın sonucunda. Dur bakalım. Niloya puzzle'ımızı tamamladık. Şöyle aynen bu kutunun üstündeki resim gibi oldu. Asel mutlu musun anneciğim?
Çok mutlu.
Beğendin mi peki?
Hadi Niloya konuştu.
Hadi Niloya'ya konuşturalım. Hmm. <clears throat> Asel, Asel, bu da nedir böyle?
Hmm, şey, Benim puzzle'ım.
Benim puzzle'ım mı?
Evet.
Gözlerime inanamıyorum. Yakından bakabilir miyim?
Tabii ki de bakabilirsin.
Aa, inanamıyorum. Çok güzel görünüyor. Niloya'nın puzzle'ı ha? Çok güzel görünüyor. Aa, altmış parçadan oluşmuş bir de. Çok güzel görünüyor. Değil mi?
Evet. İstersen ben senin arkadaşını da gelip konuşturabilirim.
Aa, öyle mi?
Evet.
Hadi getir benim arkadaşımı da sen. Getir bakalım. Getir, getir, getir.
Hmm.
Bakın arkadaşlar, epey uzun sürdü gerçekten. Yani bir on beş yirmi dakikamızı aldı. Asel de bana yardım etti. Beraberce bitirdik değil mi bal bebeğim?
Evet.
Evet. Bak bak bak, çok güzel oldu. Hadi Asel, bulamadın mı hala? Seni bekliyorum ben. Asel, çabuk gel, seni bekliyorum. Bulamadıysan kalsın o zaman. Videoyu sona erdirelim mi?
Hayır, istemiyorum.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.
Bitmesin, bitmesin. Dur ben, ben, ben de söyleyeyim.
Bu tarafı geçer misin Asel? Bu tarafı geç, bu tarafı geç.
Ben de söyleyeyim. Ben de söyleyeyim.
Söyle bakalım.
Videolarımızı beğenmeyi,
Heh.
kanalımıza abone olmayı, video yayımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.